Üstüne.
Kim geliyor?
Nonoşi.
Bunlar var ya. Bu nonoşun memelerini sıkıyor. Şey, nonoş da bunun memelerini ısırıyor.
Bana bak, bak ayıp ayıp. Delikanlı adama ayıp şeyler yaptın.
Fazla mı? Ama hamama gittiniz mi sidikli Adanalı ile şeyli Antepli mi nerelidiler? Onlara her tarafı ellettirirsin. Biz ellettik mi ayıp. Ben büyüğüm, ben severim. Yıkamak hali. Parmak.
Ali ara sıra dolaş, uyur kalırsın orada.
Ben sen değilim lan. Büyük alacağım.
Ne yapıyorsun lan?
Sen ne yapacaksın bu saatte burada?
Ulan şu şey yemek.
Arada domates domates var, kaynatalım melemen olsun.
Aslında yapılır, daha güzel yemek.
Şekerim çekme, ayıptır, nameremler seyreder sonra.
<laughs> Lan madenci gibi ne de o kafalarınızdaki lambalar. Burada ne nane karıştırıyorsunuz bakayım?
Suda yıkayayım mı onu Ali?
<laughs> Yok yok.
Yatır onu yere bakayım.
Beni, beni de çek bari. Ulan dedim büyük balık bu sefer gelmiyor ya.
Nerededir ulan?
O adamları çektik lan.
Isırmasın.
Şerefsiz. O olsa zaten çok oynaydın namussuz.
Bak bakayım ağzını kavat.
Ha, bunda güzel et var Ali. Eti fena değil.
Tamam alacağız onu herhalde.
Tamam alırsın. Koyalım mı onu şeye Yaşar abi?
Tamam.
Özcan Lumburu görmesin onu şimdi.
Koy tekneye. Başlayacak. Bir iki tane yayın yakalarsa koy onu tekneye o zaman ya. Abi.
Dur dur. Oo, anasının gözü.
Dur öyle dur sana. Yılan gibi gözük.
Wow.
Ya kurudum kaldırım anasını satayım. Hadi lan sen niye donmuyorsun?
Ne diyor?
Şimdi daha temiz görünüyor. Uy.
Ya.
Daha midesi görünüyor lan.
Şimdi de İsrail çekelim bir tane. Gözlere bak, kırmızı.
Lan burada.
Sizden kuyruk çırpma.
Yaşar abi.
He.
Beni tutuyor musun?
Ulan niye öyle eziyet yapıyorsun hayvana? Ya ne hayırsız adam. Ya dur öyle tutma onu ya Yaşar abi.
Ne Şeyini de çektik. Aa, bıyıkları da var. <laughs>
Ne biçim bu bak çekme.
Dişleri nerede bunun?
Bak bak bak.
Bunun dişleri yok.
Ta neresi görünüyor lan bak şuraya bak.
Abi gırtlağın içi gözüküyor. Heh. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
<laughs> Gözlerin nasıl parlıyor. <laughs> Van kedisi gibi aynı.
Fosfor var da.
Hayır.
Kırmızı bir şey gözüküyor. Yapay da olabilir gibi gözüküyor. Dur, nasıl?